Evet, bugün İlk Adım Yayınları'nın Güneş ile Bulut Ev Etkinlikleri adlı yarı yıl kitabının tanıtımını yapıyoruz. Açtık şu anda. Ana sınıfı için. Bu şekilde güzel bir sayfa. Boyamalar var. Aynen ana sınıfı döneminin tekrarı gibi olacak bir kitap. Çok güzel görünüyor. Etkinlikleri var, boyamalar var, kes yapıştır var. Sayılar var, matematik. Bu şekilde çok güzel oyunlar var, eğlenceli. Çocuklarınızın el becerisini geliştirecek etkinlikler mevcut. Bakalım, burada kes yapıştır olması gerekiyor şu arada. Evet, şu şekilde. Böyle sayfaları çevireyim hızlı hızlı. Sizler de almak isteyenler de bilgi sahibi olabilirler. Bu şekilde çok güzel bir kitap. Bu da saat yapımı var. Çocuklarınızın kesmesi için. Yani daha kes, yapıştır o tarz uygulamalar, oyunlar, etkinlikler var. Bu şekilde. İlk Adım Yayınları'nın biz setini almıştık. Seti de güzel okul için. Bu da tatil kitabı. Bu da çok güzel. Hoşumuza gitti. Almak isteyenler alabilirler.